Merhaba sevgili köpek dostları. Bugün sizlerle köpeklerimizi evde yalnız bıraktığımızda neler hissettikleri hakkında konuşacağız. Köpeklerimiz bizim için çok değerli aile üyelerimizdir. Onları evde yalnız bırakmak zorunda kaldığımızda aklımızda birçok soru oluşur. Acaba sıkılıyorlar mı? Korkuyorlar mı? Bizi özlüyorlar mı? Bu videoda köpeklerimizin evde yalnız kaldıklarında neler hissettiklerini, bu duyguların neden kaynaklandığını ve onlara nasıl yardımcı olabileceğimizi ele alacağız. Ayrıca köpeklerimizi evde yalnız bırakmadan önce yapmamız gereken hazırlıklar ve dikkat etmemiz gereken noktalar hakkında da bilgiler paylaşacağız. Umarım bu video, köpeklerimizi daha iyi anlamamıza ve onlara daha mutlu bir yaşam sunmamıza yardımcı olur. Keyifli seyirler. Üzülürler, köpekler sosyal hayvanlardır ve sürüler halinde yaşamaya alışkındırlar. Bu nedenle onları evde yalnız bırakmak üzüntüye neden olabilir. Ayrılık kaygısı yaşayan köpekler, yalnız kaldıklarında havlayabilir, uluyabilir, eşyaları cikneyebilir veya idrarını tutamama gibi davranışlar sergileyebilir. Uyurlar, bazı köpekler, yalnız kaldıklarında uyumayı tercih ederler. Bu, özellikle yorgun veya enerjilerini tüketmiş köpeklerde daha sık görülür. Ancak köpeğinizin uyuması her zaman iyi bir işaret değildir. Eğer köpeğiniz normalden daha fazla uyuyorsa, bu bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Sıkılırlar ve yaramazlık yaparlar. Yalnız kalan köpekler sıkılabilir ve enerjilerini atmak için yaramazlık yapabilirler. Bu, eşyaları ciknemek, mobilyaları tırmalamak veya havlamak gibi davranışları içerebilir. Köpeğinizin sıkılmasını önlemek için, ona evde yalnız kalmadan önce bolca egzersiz yaptırmanız ve onu meşgul edecek oyuncaklar bırakmanız önemlidir. Köpeğinizin yalnız kalmaya nasıl alıştığını anlamak, köpeğinizin yalnız kalmaya nasıl tepki verdiğini anlamak için, onu kısa süreler için evde yalnız bırakmaya başlayabilirsiniz. İlk başta, sadece birkaç dakika için dışarı çıkın ve köpeğinizin tepkisini gözlemleyin. Köpeğiniz sakin kalırsa, yalnız kalma süresini yavaş yavaş artırabilirsiniz. Köpeğinizin yalnız kalmasına yardımcı olmak için ipuçları, köpeğinizi evde yalnız bırakmadan önce bolca egzersiz yaptırın. Köpeğinizi meşgul edecek oyuncaklar bırakın. Köpeğinize rahat ve güvenli bir ortam saklayın. Köpeğinizi yalnız bırakmadan önce, onu sakinleştirici bir müzik veya sesle rahatlatın. Köpeğinizin ayrılık kaygısı yaşıyorsa, bir veteriner veya köpek eğitmeninden yardım alın. Sonuç, köpekler evde yalnız kaldıklarında farklı duygular yaşayabilirler. Köpeğinizin yalnız kalmaya nasıl tepki verdiğini anlamak ve ona yardımcı olmak için adımlar atmak önemlidir.
Köpeğinizin yalnız kalmaya alışması için sabırlı ve tutarlı olmanız gerekir. Köpekler, sahiplerine karşı inanılmaz derecede sadık ve bağlı hayvanlardır. Bu nedenle, onları evde yalnız bırakmak zorunda kaldığınızda, kendilerini yalnız ve terk edilmiş hissedebilirler. Bu duygular, özellikle de ayrılık kaygısı yaşayan köpeklerde daha belirgindir. Ayrılık kaygısı yaşayan köpekler, sahipleri evden ayrıldıktan sonra çeşitli davranışlar sergileyebilirler. Bunlar arasında, havlama, uluma, eşyaları cikneme, idrar yapma veya dışkılama, aşırı hareketlilik veya saklanma gibi davranışlar yer alabilir. Köpeğinizin ayrılık kaygısı yaşadığından şüpheleniyorsanız, bir veteriner hekime veya hayvan davranış uzmanına danışmanız önemlidir. Onlar, köpeğinizin kaygısını yönetmenize yardımcı olmak için çeşitli stratejiler önerebilirler. Köpekler, sahiplerini çok özlerler ve onları tekrar gördüklerinde büyük bir sevinç yaşarlar. Bu sevinç, havlama, zıplama, kuyruk sallama ve sizi yalama gibi çeşitli şekillerde ifade edilebilir. Köpeğinizin sizi tekrar gördüğünde heyecanını kontrol altına almak önemlidir. Onu sakin bir şekilde karşılamaya çalışın ve hemen oyun oynamaya başlamayın. Bu, köpeğinizin heyecanını daha da artırabilir. Köpekler, sahiplerine karşı çok sadık ve bağlı hayvanlardır. Bu nedenle, onları evde yalnız bırakmak zorunda kaldığınızda, kendilerini yalnız ve terk edilmiş hissedebilirler. Köpeğinizin ayrılık kaygısı yaşadığından şüpheleniyorsanız, bir veteriner hekime veya hayvan davranış uzmanına danışmanız önemlidir. Onlar, köpeğinizin kaygısını yönetmenize yardımcı olmak için çeşitli stratejiler önerebilirler.